Abi o ne?
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kardeşimle Brawl Stars oynayacağız. Kardeşimi indirttirdim. Şu anda kaç karakter var?
El Primo is here.
Kardeşimle kendi yaptığım haritaya gireceğiz. Furkan, girelim mi kendi yaptığımız haritaya?
Evet.
Oyunu bitirdin değil mi? Oraya girme, ölürsün. Arkadaşlar, kardeşim gelsin bir. Dur.
Al abi de.
Arkadaşlar, evet oynuyoruz. Kardeşim şu an geliyor. Bak. Ben gol attım. Arkadaşlar, kardeşim bu arada beni izlemiyor. Herkese istiyorum arkadaşlar. Ben bir kulüp kurdum. Kendi kulübüme Furkan'ı kendi kardeşimi kendi kulübüme at. Ne? Top Furkan'da. Vur vur vur. Vur vur kaleye vur.
Campeón!
Gol! Kardeşimle ilk maçımızı kazandık. Süper Ender. Ben de Chester açıyorum. Ama Ziggy açmam. Arkadaşlar, Ziggy çok güçsüz ya.
For pain and for glory!
Abi nasıl?
Ben sadece Statü
Abi de nasıl? Abi nasıl da?
Girdik karşıma. Başka oyun modları da oynayacağız Furkan'la.
Abi ne?
¡Vámonos!
Elmas kapmaca zor olabilir Furkan'a göre. Aha. Babam. Babam. Of. Adam öldürseydim gol atsaydım ya. Aldım aldım. Sen mi gol atacaktın?
El Primo!
Oğlum, adamla bastırma. Ne ne? Ya vursana. Bu ne ne yapıyor? Değil mi? Şimdi ben oyun modunu yüklüyorum.
El Primo is here. Woo! Take the L. Gotta get that loot.
Çık işte.
Abi işte.
Başka karakter seçeceğim.
Abi.
Furkan şimdi.
Abi, abi.
Efendim.
Abi.
Efendim Furkan.
Abi tamam.
Şimdi Furkan'a elmas kapmaca öğreteceğim.
Sometimes you gotta fight.
Elmas kapmaca.
Nasıl onu? Nasıl?
Oyna.
Anneciğim.
Come on, Spooky.
Anne. Abi tutacağım.
Şimdi Furkan, burada elmaslar var. Elmasları toplayacaksın. Bak şunları da alacaksın, tamam mı? Bunları vermeyeceksin. Al al elmasları al.
For pain and for glory.
Bunlar bizi yener ya. Aa, onlarda da gaz var. Vur vur. Niye vurmuyor? Koşuyor mu?
El Primo.
El Primo. El Primo. Oğlum adamlar da senden
Abi.
Efendim. Hayır vur. Karşı bir tane vuruyor. Görüyorum onu. El Primo. Aslanlar. Aslanlar.
Amigos. Showtime.
Çabalayın oğlum, zaten kaybedecek. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Bye.